Allah'ın selamı, rahmeti üzerinize olsun. Arkadaşım ismini bilmiyorum ama Muhammed adaşız. Muhammed arkadaşımın beni sahneye çağırırken söylediği kahraman kelimesini hak eden birisi olduğumu zannetmiyorum. Onu hak edenleri sizler çok iyi biliyorsunuz. Bu milletin iradesine, bu milletin demokrasisine el uzatanlara, bunun için bizlerin parasıyla aldıkları tankları, tüfekleri, uçakları yine bu millete doğrultmuşken, üzerlerine ateş ederken, tankları sürerken onlara karşı dik duran ve içlerinden bazıları mekanları cennet olsun, Allah onları Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Yaralılarımız, Allah onlara acil şifalar versin. İşte onlar o tankların önüne dikildiler ya, onlardır kahraman. Ve o günden bugüne soluk almadan, dinlenmeden, uykusuz, sabah çalışarak, akşam bir direniş gösteren sizlersiniz kahraman. İlk gün ben de Kısıklı'daydım. Sonrasında sizler gibi dinleyenlerdendim. Sayın Cumhurbaşkanımız konuşurken. Şimdi bakanlarımız, belediye başkanlarımız konuşuyorlar, sizler dinliyorsunuz. Arkadaşımın söylediği gibi gerçekten muazzam bir görüntü. Ama biz bu darbeyi ezdik ya, aziz kardeşlerim, saygıdeğer büyüklerim, biz gücümüzle, yani demokrasiye olan inancımızla, birlikteliğimizle ezdik. Lütfen bu birlikteliğimizi koruyalım, muhafaza edelim.
Her unsuruyla Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi hepsi tek vücut olduk. Bir vücudun uzuvları olduk. O günden bugüne bu oyun sadece bugünlük bir oyun değil, devam edecek bir oyundur. Lütfen dik duralım, birlik olalım. Birliğimizi muhafaza edelim. Aziz kardeşlerim, birbirimizin canını bir diğerimizin canı gibi aziz bilelim. Birbirimizin malını bir diğerinin malı gibi kıymetli bilelim. Bir diğerimizin inancına kendi inancımız gibi değer verelim. Çünkü bunları yapmazsak birbirimize düşürmeye çalışacaklar. Allah bizi muhafaza etsin.
Amin.
Allah sizleri korusun.
Amin.
Bu gölgeler var ya, FETÖ terör örgütü diyorlar ya. Onlar ne yaptılar? İnançlı insanlarımızı Allah için kandırdılar, Allah için. İşte bu caniliktir. Bu insansızlıktır. Ama lafa gelince de insan severdik. Yalan. Allah bizi bu ve buna benzer lanetlerden, melanetlerden korusun, muhafaza etsin. Ama ben inanıyorum ki bu millet bugün dün olduğu gibi nasıl karşı çıktıysa, nasıl dik durduysa gelecekte de bütün oyunlara karşı oyun bozan olarak dik duracaktır. Allah'a emanet olun.